Baraj ve göletler, içme suyu demek, enerji demek, tarım arazilerinin sulanması, dışa bağımlılığın azalması demek. Yani bir ülke için hayati öneme sahip. Türkiye'de iki bin iki yılının sonuna kadar toplam yüz doksan beş baraj ve üç yüz on dokuz gölet vardı. Peki ya şu anda durum ne? Son on beş yılda kaç baraj, gölet, hidroelektrik santral yapıldı? Yeni barajların, göletlerin sulamaya, enerji üretimine nasıl bir katkısı oldu? İşte bu bölümde tüm bu soruların yanıtını bulacaksınız. Baraj, gölet, hidroelektrik santral deyince akla gelen ilk kurum şüphesiz Orman ve Su İşleri Bakanlığı. Ben de önce kurumun başındaki isimle Profesör Doktor Sayın Veysel Eroğlu ile görüşüyorum.
Baraj yapılmadığı zaman e, o civarda köyler, kasabalar, şehirlerin içme suyu ihtiyacı karşılanamıyor.
Evet.
Türkiye geçmişte çok büyük kuraklık çekti.
Evet.
iki bin iki yılında yetmiş altı şehir susuzdu. Biz bunlarla ilgili büyük bir eylem planı hazırladık. Allah'a şükür şu anda bütün şehirlerin su meselesini kökünden çözdük. Barajlara borçluyuz bunu.
Yoğun mesai arasında ya olmasaydı ekibine zaman ayıran Bakan Eroğlu, barajların, göletlerin bir ülke için neden önemli olduğunu madde madde sıralıyor. Mesela iki bin iki yılına kadar tarım arazilerinin sulanmasında büyük sıkıntı yaşandığını söylüyor ve hemen ekliyor.
Biliyorsunuz su kontrol edilmezse taşkınlara ve bu taşkınlarda sel baskınlarına ve neticede mal ve can kayıplarına sebep oluyor.
Evet.
Geçmişte çok ölümler, mal ve can kayıpları olmuştur. Biz şu ana kadar barajlarla, dere ıslahlarla bunu kontrol ediyoruz.
Evet.
Binden fazla dereyi ıslah ettik şu ana kadar. Binden. Yeterli mi? Daha değil. Heyelanları önleme, çığ kontrol, taşkınları kontrol için büyük bir seferberlik başlatıyoruz. otuz bir Aralık iki bin on dokuz saat on altı elli dokuza kadar bu hedefleri gerçekleştireceksiniz diye e, özellikle kendi aramızda sözleştik, adeta yemin ettik. E, dolayısıyla zamanla yarışıyoruz. Yani bizim Orman Su İşleri Bakanlığı zamanla yarışıyor.
Peki ya iki bin iki yılına kadar toplam yüz doksan beş baraj ve üç yüz on dokuz gölet varken son on beş yılda acaba kaç baraj ve gölet yapılıp hizmete girdi?
Barajlar konusunda biz şu ana kadar üç yüz yirmi tane baraj, dev baraj yaptık. Büyük baraj. E, bu konuda dünyada ilk üçe giriyoruz. Göletler ise geçen yıllarda bin günde bin gölet ve tersip bentleri dahil olmak üzere bir seferberlik başlattık. E, bu konuda da dünya birincisi biz, bizden daha çok bin günde bin gölet ve sulaması yapan ülke yok.
Rakamlar son on beş yılda Cumhuriyet tarihinde yapılan baraj ve göletlerden daha fazlasının yapıldığını gösteriyor. Ama Bakan Veysel Eroğlu, işimiz daha bitmedi diyor. Hedef büyük ve o hedeflere ulaşmak için çalışmalar aralıksız sürüyor.
iki bin on dokuz yılı sonuna kadar yeni bir hedef koyduk. Allah nasip ederse bin yetmiş üç baraj, gölet ve sulama tesisini yaparak ülkemizi kazandıracağız.
Baraj deyince kuşkusuz hidroelektrik santraller ön plana çıkıyor. Yani elektrik üretimi.
Biz geldiğimizde maalesef Türkiye'de yüz seksen milyar kilowatt saatlik yılda enerji üretecek bir kapasite var.
Evet.
Potansiyel daha doğrusu. yüz seksen milyar kilowatt saat. iki bin iki yılında bu barajların yapılamamış, hidroelektrik santraller inşa edilememiş. Sadece üretim yirmi altı milyar kilowatt saat. Biz yıldırım hızıyla özel sektörde devreye soktuk. Dev büyük, dev dünyada sayılı barajları inşa ettik, ediyoruz.
Türkiye'deki elektrik üretiminde hidroelektrik santrallerin hatırı sayılır bir payı olduğunu söylüyor Sayın Bakan.
Türkiye'nin kurulu gücünün, toplam kurulu gücünün termik ve diğer rüzgar vesaire dahil olmak üzere üçte biri, yani yüzde otuz beşi kurulu güç hidroelektrik santraller. Bir başka ifadeyle yanan şu dört tane ampulün bir tanesi tamamen bizim, bizim getirdiğimiz, inşa ettiğimiz sudan temiz, yenilebilir, öz kaynak, döviz ödemediğimiz.
Bir tanesini hidroelektrik santraller.
Yani HES'ler olmasaydı elektrik fiyatları bugün günün üç dört katı olurdu.
Potansiyelin yüzde kaçını kullanıyoruz şu anda?
Şu anda doksan bir yirmi altıdan doksan bir milyar kilovatsaate çıkardık.
Evet.
Yani yüz seksen milyar kilovatsaat potansiyel. Bunun yüzde ellisini kullanıyoruz. Büyük barajlar devreye girdiği zaman Allah nasip ederse bizim hedefimiz en azından yüzde yetmiş yetmiş beşini potansiyelin devreye sokmaktır. Sokmak olacaktır iki bin on dokuz yılı sonuna kadar.
Evet. Enerji üretimi konusunda oldukça verimli olan birçok nehir üzerine ilk kez iki bin iki yılından sonra barajlar kurulmuş. Örneğin Çoruh Nehri'ne Muratlı Borçka ve Deriner Baraj ve HES'leri inşa edilmiş. Deriner Barajı iki yüz kırk dokuz metre gövde yüksekliğiyle Avrupa'nın üçüncü, dünyanın altıncı en büyük barajı unvanına sahip. Yılda iki milyar yüz seksen milyon kilowatt saat enerji üretimi yapılıyor. Hali hazırda altmış yedi baraj ve beş yüz yedi göletin inşaat çalışmaları da sürüyor. Öyle ki yapılan barajlardan Yusufeli tamamlandığında Avrupa'nın birinci, dünyanın en yüksek üçüncü barajı olacak ve günlük altı yüz elli bin kişinin elektrik ihtiyacını karşılayacak. Melen, Silvan, Ilısu barajları da faaliyete girdiğinde Türkiye'nin enerji alanında dışa bağımlılığı gittikçe azalacak. Bu barajlar sadece elektrik üretmekle kalmayacak. Sulama, balıkçılık, taşkınları önleme gibi birçok alanda da faydaları olacak. Tabii istihdama da önemli katkı sağlayacak.
Mesela Yusufeli e, tamamen yerli kaynak, öz kaynak, yerli mühendis, yerli müteahhit. Kendi e, teknolojimizle inşa ettiğimiz e, dünyanın sayılı sayılı barajlarından birisidir.
Dünyanın en büyük üçüncü.
E, Sınıfında üçüncü baraj. Yani hakikaten bunlar teknoloji harikası.
Türkiye'de on üç yıl öncesine kadar baraj, gölet ve hidroelektrik santraller sadece devlet eliyle yapılıyordu. iki bin üç yılında çıkartılan kanun hükmünde kararname ile özel sektör de devreye sokuldu ve baraj yapımında büyük bir atılım başlamış oldu.
Özel sektörü de devreye sokayım diye bir çalışma yaptık. Su kullanım hakkı anlaşması diye bir yönetmelik hazırladık. Devletten bir kuruş para çıkmadı. E, istimlak paralarını da onlar ödedi. Elektriği üretecek, satacak. Sonra da kırk, en fazla kırk dokuz yıl sonra bir lirayla e, devlete teslim, teslim edecek.
Devredecek.
Bu gerçekten çok büyük bir açılım oldu. Yani e, şantiyeler hızlandı, e, para akışı hızlandı, istihdam hızlandı e, ve elektrik üretimi hızla e, bir taraftan D S İ, bir taraftan özel sektör muazzam bir yarış içine girildi ve bugün hakikaten çok önemli bir noktaya geldik.
Son on üç yılda devletin kasasından bir kuruş bile para çıkmadan özel sektör eliyle onlarca baraj inşa edildi. Yap işlet devret modeliyle inşa edilen bu barajlardan birine gitmek için Bakan Bey'in yanından ayrılıp Ankara'dan Artvin'e doğru yola çıkıyorum. Enerji ihtiyacında dışa bağımlılığı azaltmak adına özel sektörün katkısı son yıllarda hatırı sayılır düzeyde. Türkiye'nin dört bir tarafında yüzlerce elektrik santrali, barajlar inşa edildi ve biz şu anda Türkiye'nin en kuzeydoğusundayız. Gürcistan sınırında Kayabeyi köyünde Kayabeyi Barajı'ndayız. Gürcistan sınırına birkaç yüz metre uzaklıktaki Kayabeyi Barajı'nda hidroelektrik santralleri işleten firmanın yönetim kurulu üyesi KAAN Türker karşılıyor beni. Ne zamandan beri faaliyette bu baraj?
Kayabeyi Barajı iki yıldır faaliyette.
Bu baraj ne kadar elektrik üretiyor? Biz bunu nasıl anlayabiliriz?
Bu baraj seksen yedi megawatt büyüklüğünde bir baraj. seksen yedi megawatt üç yüz beş milyon kilowatt saat demek.
Ne demek? O ne demek?
O da somut örnek verirsek altı buçuk milyar ampulü aydınlatabiliriz demek.
Altı buçuk milyar ampul.
iki yüz bin hanenin elektrik ihtiyacını karşılayabiliriz demek. Ardahan'ın üç katı büyüklüğünde bir ilin elektriğini karşılayabilir.
Dört yıl süren inşaat çalışmalarının ardından faaliyete geçen Kayabeyi Barajı ve hidroelektrik santrali bölge halkı için büyük bir kazanç olmuş.
Barajımız yüz altmış beş milyon dolara mal oldu. Yani bugünün T L'ye çevirirsek dört yüz doksan beş milyon liraya mal oldu bize. Bura yapımında maksimum olduğumuz dönemde sekiz yüz kişi çalıştı. Ama biz şuna dikkat ettik. Önem verdik diyeyim daha doğrusu. Çalışanlarımızın yarısı bölgeden, bölge halkından.
Bölge istihdamına da önemli bir katkıda bulunmuş oldu tabii ki bu baraj.
Evet, evet. Şu anda işletmede de birçok çalışanımız var. Onun yarısı da bölge halkındandır. Bu baraj gibi bizim üç barajımız daha var. Kastamonu'da ve Giresun'da.
Kayabeyi, Kura Nehri üzerine kurulan ilk baraj özelliğini taşıyor.
Kura Nehri'ne ilk barajı kuran sizsiniz değil mi?
Doğru, evet.
Sizden sonra da Kura Nehri üzerine barajlar kuruldu mu?
Bizden sonra Kura Nehri'ne iki baraj daha kuruldu.
Peki mevsimsel olarak e, baraj suyunun yükselip alçalmasıyla ilgili olarak enerji üretimi değişkenlik gösterebiliyor mu?
Tabii tabii. Nisan, Mayıs, Haziran ayları feyzan aylarıdır. Feyzan dediğimiz e, bu kışın e, yağan karların yazın erimesi ve onunla birlikte su seviyesinin artması. Bu dönemde Nisan, Mayıs, Haziran aylarında biz e, en pik, pik olduğumuz, evet, en maksimum elektrik üretimini sağlıyoruz.
Maksimum seviyeye ulaşıyor. Enerjide dışa bağımlılığın azaltılması konusunda H E S'lerin çok önemli olduğunu vurguluyor Kaan Bey.
on yıl önce böyle bir yapı hayal bile edilemezdi. Özel sektör tarafından yapılmayan bir şeydi bu. Bu bir fırsattır ve bir, bir kapıdır.
Fırsat.
Bu dışa bağımlılığımızı azaltan bir faktördür. Yenilenebilir enerji kaynaklarından yararlanıp elektrik üretmek.
Konu elektrikten açılmışken kayıp kaçak kullanımını es geçmek olmaz. Özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da kaçak elektrik kullanımı had safhada. Kaan Bey, yaptıkları bir çalışmayla kaçak elektrik kullanımının büyük ölçüde önüne geçtiklerini belirtiyor.
Üretimin dışında aynı zamanda Van, Bitlis, Hakkari, Muş illerinde dağıtım işini de üstlendik firma olarak. Van'ın Gevaş ilçesinde bir pilot proje gerçekleştirdik, bir Ar-Ge projesi. Amacımız kaçak oranını düşürmekti. İletim hattına çengel atarlar ve elektriği kaçak kullanırlar. Bunun önüne geçmek için bu iletken maddenin üzerine başka bir maddeyle, yani anti iletken bir maddeyle kapladık. Bunun dışında hanelerin içindeki sayaçları dışarıya taşıdık. Yani direklerin üzerine taşıdık. Böylelikle e, sayaçlarda rahat okuma yapabiliyoruz.
Hı hı.
Akıllı sayaçlar dediğimiz sayaç teknolojisinden faydalandık. Akıllı sayaçlar aldık. Gevaş'ta e, çalışmaların sonucunda yüzde altmış beş e, kayıp kaçak oranının yüzde on üç nokta beşe düştüğünü gördük.
Önemli bir çalışma var o zaman orada.
Evet, yüzde ellinin üzerinde bir kayıp kaçak oranında bir başarı sağladık.
Yani.
Burada kaçaktan ziyade bir şey daha fark ettik. yüzde altmış beş kayıp kaçak demek yüz kişinin altmış beşi kayıp, yani kaçak kullanıyor.
Evet.
Biz bu projenin sonunda yüz kişinin altmış beşi değil on beşinin kaçak kullandığını öğrendik, gördük. Biz bu çalışmayı bütün illere yaymayı planlıyoruz. Böylelikle Gevaş ilçesinde elde ettiğimiz başarıyı inşallah Van, Bitlis, Hakkari, Muş illerinde de elde edeceğiz.
Genç iş adamına ya siz ve sizin gibi firmalar böyle tesisler kurmasaydı diye soruyorum. Yanıtı oldukça net ve anlamlı.
Devletin cebinden para çıkmadan yapılan yatırımlar. Özel sektör tarafından yapıldığı için. Bir, bu avantaj olmayacaktı. İki, bu üretim arzı olmayacaktı. Yani özel sektörü çıkarırsanız sadece devletin elindeki üretimler olacaktı. E, dışa bağımlılığımız şu anda gitgide azalıyor enerji sektöründe. Bu daha yüksek bir seviyede olacaktı dışa bağımlılığımız. E şimdi Türkiye'nin büyümesine de enerji sektörü ciddi bir katkıda bulunuyor. Bu da olmayacaktı. Buradaki e, bu bir sektör, bu, bu sektörler içerisindeki e, istihdam da olmayacaktı. Ve evladiyelik yatırımlar bunlar. E, bu işletme ayakta kaldığı sürece elektrik üretmeye devam edecek. Bizler olalım olmayalım.
Evet, Kaan Bey'le vedalaşıp Türkiye'nin en kuzeydoğusundaki barajı daha yakından incelemek için genç işletme müdürü Sinan Şahin Deprem'le buluşuyoruz.
Barajımızın yüksekliği, temelden yüksekliği yüz elli dokuz metre olup e, akarsu yatağının en derin kısmından yüksekliği yüz kırk beş metredir. E, tabii bunu e, barajı yaparken toplamda dokuz yüz seksen bin e, metreküp beton kullanmış, kullanmaktayız.
Bu göl ne kadarlık bir alanı kapsıyor?
Burası e, dört bin yüz seksen iki kilometre karelik bir alanı kapsıyor.
Sinan Bey barajın teknik özellikleri konusunda detaylı bilgi veriyor bana.
En yüksek çıkarabildiğimiz seviye deniz seviyesinden yüz yetmiş sekiz virgül altı metre yüksektedir. Ee, ihtiva ettiği su miktarı da yüz kırk sekiz milyon metreküptür. Bizim harcayacağımız su günlük maksimum üretimde beş milyon metreküp. Biz bunu biriktirerek sürekli döneme yayarak, e, üretimde kullanıyoruz.
Baraj etrafındaki kısa gezintiye ara verip soluklanmak için yemekhaneye gidiyorum. Çay molası sırasında Talip Koç'la tanışıyoruz. Baraj açılmadan önce Ardahan'ın Çıldır ilçesinde küçük bir lokanta işleten Koç, barajın açılmasıyla birlikte yüzlerce işçinin yemeklerini yapmış. Bu sayede işini büyütmüş. Yanında onlarca kişi çalıştırmış. Yani baraj sadece elektrik üretmekle kalmamış, yöreye iş getirmiş, aş getirmiş, umutları filizlendirmiş.
Bu yatırımlar olmadan önce bizim ilimiz, çevremiz ayakta durması zordu. Şimdi bu yatırımlar geldikten sonra esnafımıza faydası oldu, bizlere faydası oldu, gençlerimize özellikle faydası oldu. İnsanlar işte çalışanlar ilçelere gidiyor, alışverişini yapıyor, ekmeğini alıyor, çayını alıyor, şekerini alıyor. Keşke de daha çok bu yatırımlar olsa. İnşallah bekliyoruz birkaç daha baraj yapılsa.
Sohbetimiz sırasında Talip Bey'in güzel sesi olduğunu öğrenince bir şarkı da bizim için söylemesini istiyorum. Ricamı kırmayıp bir Ardahan türküsü söylüyor.
Bu dağlar kömürdendir, geçen gün ömürdendir. Bu dağlar kömürdendir, geçen gün ömürdendir. Feleğin bir kuşu var, pençesi demirdendir. Feleğin bir kuşu var, pençesi demirdendir. Hadi Leylim Leylalım, dağlar yazsın fermanım. Ya al canım kurtulam, ya ver derdim dermanım.
Talip Bey'in yanından ayrılıp H E S'lerde elektrik üretimi acaba nasıl gerçekleşiyor bunu öğrenmek için tekrar Sinan Bey'le buluşuyorum. Genç mühendisle adım adım geziyoruz. İlk aşama suyun gölette toplanmasıydı. Şimdi bir sonraki aşamadayız. Baraj gölünün ardından şimdi santral binasına geldik. Bu santral binasının burada dev beyaz bir boru görüyorum. Ne borusu diyorduk buraya?
Biz buna cebri boru diyoruz. E, baraj gölündeki suyun santrale e, iletimi bu borudan sağlanıyor. Yaklaşık e, iki bin altı yüz elli metre enerji tüneli, sonrasında üç yüz elli metre cebri boruyla e, türbinlere suyun girişi sağlanıyor.
Türbinler dediğimiz yere geldik. Burada iki tane türbin görüyorum, doğru mu?
Evet, evet.
Ne, ne yapıyor bunlar? İşlevi ne?
E, türbinler baraj gölünden aldığımız suyu e, işe çeviren makinelerdir.
Hmm.
E, türbinler e, basınçlı suyu dönme hareketine çevirerek e, jeneratör kısmına iletir. Jeneratör kısmından da elektrik üretilerek e, trafo merkezine servis edilir.
Elektrik üretiminde son aşama işte burası. Yani trafo merkezi. Sinan Bey, burası neresi?
Burası Kayabey Barajı'nın yüz elli dört kilovolt trafo merkezi.
Hı hı.
E, santralde üretilen elektrik e, enerji nakil hattıyla buraya gelerek buradan diğer trafo merkezlerine dağıtılıyor. E, diğer trafo merkezlerinden T İ H vasıtasıyla e, Türkiye'de kullanıma e, servis ediliyor.
Gitmem gereken son bir yer daha var. Orası da üretimin adım adım takip edildiği ana kumanda merkezi. Kumanda odasındaki sistemi işletme şefi Zübeyir Özalp'tan dinliyorum. Elektrik üretim merkezinin kalbi diyebilir miyiz buraya?
Evet, burası elektrik üretiminin kumanda odası.
Hı hı.
Biz ünitelerimizin devreye alıp veya devreden çıkarma işlemlerini kumanda odasından kontrolünü yapıyoruz.
Hı hı. Bütün sistemler kamera vasıtasıyla inceleniyor.
Kamera sistemiyle evet yirmi dört saat tüm yerlerin takibini yapabiliyoruz.
Burada devasa panolar var, aletler görüyorum.
Evet.
Bunların her biri herhalde farklı işlere mi yarıyor?
Tabii ki üretim sırasında her bir pano farklı bir işleve sahip.
Hı hı.
Buradan kontrol ediliyor herhalde.
Evet.
Değil mi? Bir tanesini indirdik. Ne olur mesela?
Ee, hangi besleme, hangi panoya besleme gidiyorsa o panonun beslemesi kesilmiş olur.
Kayabeyi Barajı bulunduğu yöreye bambaşka bir hava getirmiş. Çoğu genç baraj sayesinde iş sahibi olmuş.
Bu bölgeye yatırımlar yapılmasıyla iş sahibi oldum. Zaten böyle yatırımlar yapılması da bölgenin kalkınmasında bayağı bir büyük bir rol oynuyor. Hem iş imkanı sağlıyor.
Kumanda operatörlüğü yapan Fatih Yatı'ya bu baraj olmasaydı diye soruyorum.
Ya tarlada çalışıyor oluyordu. Büyük ihtimalle işsiz olabilirdim. Yani böyle yatırımlar olduğu sürece iş imkanı daha çok oluyor.
Kura Nehri üzerine kurulan Kayabeyi ve diğer barajlar Ardahan'a istihdam dışında başka ne tür avantajlar sağlamış? İşte bunu öğrenmek için de şimdi Ardahan Belediye Başkanı Faruk Köksoy'un yanına gidiyorum.
Barajlarla ilgili e, avan projeler hükümetimiz döneminde e, yeni projelerde eklenerek hızla uygulamaya sokuldu. Köroğlu Barajı'nın birinci aşaması enerji üretiyor. Çat Barajı enerji üretiyor. Posof Söğütlü Barajı enerji üretimine geçti. Beşikkaya Barajı'nda şu an e, uygulama projesi e, çalışılıyor. Hızla sayabildiğim bu kadar baraj Ardahan il sınırları içerisinde gerçekleşiyor. Enerji üretimi istihdama önemli katkılar yapacağı gibi aynı zamanda da e, ovalarımız var, yüksek ovalarımız var. Bunların sulanması bizim için önemli. Ayrıca her bir baraj da yeni bir sulak alandır. E, fauna oluşturur kendi içerisinde. E, görseli e, oluşturur. Yeni bir göldür. E, dolayısıyla panoramik manzaralar oluşacak, oluşuyor. E, turizme de önemli katkılar yapacak diye umuyoruz, düşünüyoruz, bekliyoruz.
Türkiye-Gürcistan sınırındaki baraj gezintim sona eriyor. Gördüklerimden, duyduklarımdan sonra şunu diyebilirim ki, iki bin ikiden bu yana yurdun dört bir yanına inşa edilen yüzlerce baraj, içme suyu, elektrik üretimi ve tarım arazilerinin sulanmasının yanında yeni yolları getirmiş, istihdam yaratmış, bulunduğu yörenin adeta çehresini değiştirmiş. Evet, programı yine aynı soruyla kapatıyorum. Ya bu barajlar olmasaydı?